Bu film tam anlamıyla sinirlerinizle oynuyor. Speak No Evil, psikolojik gerilim türünün sınırlarını zorlayan, izleyiciyi rahatsız edici bir gerçeklikle yüzleştiren Danimarka yapımı bir film. Film, yaz tatilinde tanışan iki aile arasındaki dostlukla başlıyor. İlk başta her şey sıradan ve güzel gibi görünse de bir aile diğerini evine davet ettiğinde işler kontrolden çıkıyor. Film, sınırların aşılması, sosyal nezaket ve insanların karanlık yüzü üzerine harika bir yorum. Yönetmen filmde aslında şu soruyu sormuş: Bir şeylerin ters gittiğini hissettiğinizde sırf kibar olmak adına sessiz mi kalırsınız? Film öylesine etkileyici ki Hollywood bile dayanamadı ve bu yıl bir Amerikan versiyonu da çekildi. Ama ben Amerikan versiyonundan önce bu orijinal filmi izlemenizi tavsiye ederim. Bu film sosyal rahatsızlıkları gerilim merkezine koyarak sizi derinden sarsıyor.